Yürüme. Sen yeryüzünde diyor yürüme. Nasıl yürüme? Kibirli, gururlu yürüme. Ben de varım dünyada. Dünyayı ben yarattım dercesine. Öyle yürüme diyor. Sen o yürüyüşünle şu yüce dağların boyuna erişemezsin. O kibirinle, gururunla yüce dağların boyuna erişemezsin. Sen o çalımlı adımlarınla diyor yeryüzünü de yaramazsın. Gururlu adam tak tuk görür ya ayakkabıları. Öyle yürümekle diyor yeryüzünü de yaramazsın. Allah kibirli kulunu sevmez. Kibirlenmek Allah'a mahsustur. Allah'ın sıfatıdır. Kim kibirlenirse Allah'a karşı kendini şerik görüyor demektir. Ortak görüyor demektir. Onun için kibir kula yakışmayan şeydir. Tevazudur kulda. Tevazu sahibi olacaksın. Kibir olmaz.